Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere şu an sıfır kilometrede. <laughs> sıfır kilometrede tertemiz çekimdeyiz değil mi? Aynen. Şimdi gidelim. Ee, benim değil motor. Kiralama şirketinde çalışıyorum. Motosiklet kiralama şirketinde. Oranın. Bunları biz kiraya veriyoruz kuryelere ve işletmelere özel. Ben de teslim almaya geldim bugün motoru. Hemen şimdi şuradan bir benzin alacağım çünkü çok az benzin var biliyorsunuz, sıfır motor alanlar bilir. Ee, bakalım gidiyoruz. Daha demin motoru çıkartırken dayı geldi yanıma bir tane. Diyor ki bunları diyor kullanmak diyor basit mi diyor, ehliyet gerekiyor mu diyor. Şimdi ben bu adama <laughs> ne diyeyim abi, kullanmak kolay mı diyor. Yani içimden şey geldi abi, bisiklet gibi kullanırsın ama işte trafik farklı bir şey de diyemedim. Evet, şimdi bunu aldım. Ümraniye'den, Doğu Batı'dan çıkarttım motoru. Ee, Saraycedid'e gidiyorum. Erenköy tarafına. Kısacası Kadıköy'e gidiyorum yani. Oraya götüreceğim motoru. Dükkana bırakacağım. Dün iki tane daha çıkarttım. Activa. Üç tane toplamda Activa var. Sıfır çıkarttığımız iki bin yirmi dört model. Ah ah. Ondan sonra dün video çekmiştim ama dün ayağıma motorun ayaklığı geldi. Motorun yüküyle beraber iş yerinde videoyu açamadım, çekemedim gibi bir şeyler oldu. Çok garip şeyler oldu. Ayağım bayağı kanadı, şey yaptı. Eczaneye gittim, sardırdım falan. Allah'tan kırık çıkık falan yokmuş. Ondan yırttık yani. O yüzden devamını çekemedim. Dedim bugün bir şeyler çekmeye çalışayım sizlere. iki bin yirmi dört model sıfır Activa yüz yirmi beş bayiden çıktı. Şimdi şuradan ufak bir benzin alacağım. Kiralama aracı olduğu için çok benzin almıyorum bu arada. elli liralık alıyorum, yetiyor. Çünkü dükkana kadar giderse benim işimi çok fazlasıyla görür. Hemen şuradan alalım. Benzinimizi aldık. Evet. elli liralık aldık. Yeter ya. İş yeri yakın zaten yedi sekiz kilometre falan. Ee, dün iki tane motor da öyle çıkarttım zaten. elli liralık aldım, yetiyor. Ben kiralama dükkanının olduğu için arkadaşlar şey, e, zaten gelen kiraladığı hemen fullüyor. O yüzden çok fazla benzin almıyorum. Yetiyor yani elli liralık buradan benim iş yerine. Şimdi gidelim bakalım. Gidelim gidelim bakalım. Şimdi durumlar böyle. Bu şekilde. Bayramda neler yapacaksınız? Bayramda ben Antalya'ya kaçacağım. Aman abi bizi gör. Bayramda ben Antalya'ya gidiyorum. Doğup büyüdüğüm yere. Ondan sonra öyle yani. Siz neler yapacaksınız? Yorumlara yazın. Evet, sıfır Activa'yı bu arada çıkarttık. Ee, böyle. Bunları biz kiraya veriyoruz. Ee, kuryelere, işletmelere özel. Ne iş yapıyorumla alakalı çok soru geliyor yorumlarda. Onu açıklayayım. Arkadaşlar ben bir dediğim gibi motosiklet kiralama şirketinde çalışıyorum.
Ee, böyle motosiklet kiralıyoruz. Ee, bayağı motor var kiralama şirketinde. Ee, P C X, Activa, Dio modelleri var. Ee, siz de kiralamak isterseniz eğer yorumlara yazarsanız ya da Instagram'dan ulaşırsanız yardımcı olabilirim. Ee, aylık kiralama yapıyoruz, günlük değil. Böyle Activa, Dio, P C X modelleri var dediğim gibi. Çoğunlukla kuryeler kiralıyor ama normal gezmek için de kiralayabilirsiniz tabi. Böyle bir şey de mevcut. Ayrıyetten arkadaşlar sosyal medyasına bakıyorum bu çalıştığım şirketin veyahut da başka bir şirket daha var. Emlak şirketi. Onun da sosyal medyasına bakıyorum. Yani hem motor işi yapıp hem sosyal medyacılık yapıyorum. İki iş aynı anda götürüyorum. Yani hem iki tane sevdiğim işi yapıyorum aslında. Öyle söyleyebilirim size. Hem sosyal medyayı seviyorum hem motoru seviyorum. İkisini aynı anda yapıp bu işi, bu işleri birleştiriyorum ve işimi severek yapıyorum. Durum bu. Yani yaptığım iş bu açıkçası. Hani sosyal medyada derken işte motorun videolarını çekiyorum. İşte neler yapabiliriz onlar ya vesaire. Çok tabii ki de ucu açık bir konu bu sosyal medya işi, biliyorsunuz ki. Elimizden geldiğince bir şeyler yapıp ilerlemeye çalışıyoruz bu yolda. Ama zevkli tabii ki de motorla haşır neşirim, habire motor üstündeyim. Ee, işte kendi T V S Rider yüz yirmi beş motorum var bilmeyenler için. Onunla video çekiyorum bazen ama böyle başka motorlarla video geldiğinde çoğunlukla yani evde beyaz renkse çalıştığım şirketin oluyor bu motor. Ee, ben de videosuz bırakmamak adına tabii ki de her türlü video yapıştırıyorum, hiç sıkıntı yok. Ee, tabii ki de en çok kendi motorumla video çekmek istiyorum tabii ki de. Zaman buldukça çekiyorum daha doğrusu ama zaman bulamadıkça da böylese tatlı tatlı videolar çıkarmak istiyorum. Size bunun karşılığında videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve beni hala Instagram'dan m nokta kemalx olarak da takip etmiyorsanız ederseniz sevinirim. Orada kısa kısa güzel videolar paylaşıyorum. Güzel oluyor, hoş oluyor. Takip ederseniz sevinirim dediğim gibi. Bugün hava biraz serin. Dün çok güzeldi hatta. Dün bayağı sıcaktı. Kısa koluyla falan çıktıydım ben. Üstüme sadece bir e, hırka gibi bir şey aldıydım. Dün galiba üşütmüşüm. Biraz üşüleme var. E, ve bugün de hava çok iyi değil. E, şöyle bir problemim var. Ben şimdi bu motorla dükkana gidiyorum. Bu dükkanda kalıyor ve eve dönerken otobüse dönemiyorum çünkü çok trafik var. Bir daha Ümraniye'ye eve dönüp kendi, kendi motorumu da almam lazım veyahut da arabayı ki sıkıntı çekmeyeyim dönüşte. Dün babam aldı beni işten çünkü. Sıkıntı çekmeyeyim diye. O yüzden ee, şu yeni, yeni koku, yeni motor kokusuna bayılıyorum ya. Tam böyle bayiden yeni çıkmış bir koku var. Alanlar bilir. <laughs> Bayılıyorum ona. Her neyse işte durumlar böyle. Motoru gidip koyacağız dükkana. Bir buçukta da müşteri gelecek. Bir tane P C X'imizi kiralayacağız ona. Ee, Trendyol'da çalışıyormuş kendisi. Ona vereceğiz böyle. İşte iş böyle. Benim işim bu kadar yani. Herhangi bir şey yok benim işimde.
Ee, bazen motorlar Allah korusun kazada olsa yapıyor. Onları falan servise götürüp, götürmüşlüğüm oluyor falan. Yani benim iş bu şekilde ilerliyor. Yani ayrıyetten bu işi yapıyorum arkadaşlar. Çok soranlar vardı. Buna bir açıklık getirmek, minik bir video yapmak istedim aslında. Ne iş yapıyorumla alakalı. <clears throat> Aynaya bakmıyor mesela bu abicim. Baksana. Her neyse tamam, sinirlenmeyeceğim yine. Dün zaten çok gergindim trafik yüzünden, birkaç bir şey, olaylar falan filan, dert curt. Her neyse. Bu şekilde hayat gidiyor. Dediğim gibi size bayramda öyle bir video çekeceğim ki <laughs> aklınız duracak size, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi bayramda Antalya'dayım. Antalya'da bir tane motor var. Onunla video çekeceğim. Ama kimin motoru olduğunu görünce çok şaşıracaksınız. <laughs> Var ya, on numara olacak, ondan eminim. Ee, bir günlüğüne gidiyorum Antalya'ya. Ee, çünkü biliyorsunuz bayram izni vesaire de bir gün kurtarabiliyor. Kafi bence de zaten. Çünkü diş tedavim var. Diş tedavim sürüyor bir yandan. Ee, mesela yarın diş kanal tedavim vardı bir sürü. Onlara gidemeyeceğim çünkü bayramda ağrı çekmek istemiyorum. O kadar yol yapacağım, şey yapacağım. Tekirdağ'da gideceğim bayramda. Hayatta yani şey yapmak istemiyorum, zorlamak istemiyorum kendimi. Yavaş yavaş yani bir hafta gecikmeli gidecek diş tedavim. Bilmeyenler için diş tedavisi görüyorum. altı yedi ay kadar süre sürecek. Şu anda ikinci ayında falanım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden ee, birazcık her zaman video atamıyorum. Attığımda da çok fazla ilgi gösteriyorsunuz. Bunun için size teşekkür ederim. Emeklerimi boşa çıkarmadığınız için. Ee, gerçekten Allah razı olsun hepinizden. Bol bol teşekkür ediyorum. İşte elimizden geldiğince atmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama her zaman olmuyor ya. Hani diş tedavim olmasa gerçekten her gün video çeker bile atabilirim size. Ben çünkü video çekip paylaşmayı çok seven bir insanım. Ee, gerçekten bundan zevk alıyorum yaparken, editlerken, çekerken falan. Ama işte maalesef bazı şeylere engel oluyor. Olmuyor. Şöyle bir tane de kazalı motorumuz var onda Doğu Batı'da. O oluyor. Bir tane müşterimiz kaza yapmıştı. O da büyük ihtimal bugün çıkacakmış akşama doğru da. Bugün çıkarsa biz onu nasıl alacağız? O da muamma. Bir hal çaresine bakacağız. Bir de benim daha gidip arabaya H G S çıkartmam lazım arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim mi? Ben H G S'lerden cezalı olarak geçiyorum. Sonrasında ödüyorum ve ödemeyi unutursam eğer yirmi gün içinde falan diyebiliyorum. Bu idari para cezasına dönüyor. Yani avukatlık falan oluyor. Bir ton mevzu. Ben dedim ki bugün ben gideyim bir şey çıkartayım. Ruhsat. Hayır, ruhsat demişim, H G S. Ondan sonra H G S'den çeksin paraları çünkü üş-, ödemeye üşeniyorum gidip o borç sayfasına. Bir ton şeye basıyorsun, plakaya gir, şunu yap, bunu yap. H G S en azından tık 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 otomatik çeker, hiç uğraştırmaz beni. Sıkıldım çünkü yani bu muhabbetten.
Ee, ondan da kurtulmak için B G S çıkartacağım bugün. İnşallah zamanım yeter, B G S çıkartabilirim. Ufak bir P T T'ye uğrayıp zaten iki dakikalık bir iş, ruhsatınızla beraber gittiğinizde çıkarabiliyorsunuz. Bakalım zamanımız inşallah yeter. Hava bugün kapalı, yağmur yağacak gibi aslında. Büyük ihtimal eve gidersem motoru değil arabayı alabilirim. E, arabayla gidebilirim işe geri. Zaten hasta olacağım gibi bir değişik. Biraz daha iyiyim de risk yapmak istemiyorum, hasta olmak istemiyorum. O yüzden arabayla falan gelirim büyük ihtimal. Hava bir tık da serin geldi bana. Aa, az kaldı. Gerçi hava açacak gibi de. Şurada bulutlar bir açılıyor gibi de ben çözemedim ya çok. Kararsızım, motora binsem mi binmesem mi diye de. Ya arabayla iş işe gidesim gelmiyor. Sadece arabayla akşam çıkasım geliyor. Çünkü gerçekten çok trafik var. Bu tarafları bilenler varsa eğer, yani videodan belki anlayanlar olur. Çok trafik oluyor iş çıkış saatlerinde. beş altı gibi trafik bir başlıyor. Burası kilit. Arabayla ilerleyemiyorsunuz. Ondan sonra benim telefon çalıyor bu arada. Nasıl bakacağız? Şurada sağa çekeceğiz, bakacağız. Ya da dur ya. İş yerine geçtiğinde bakarım. Şu an motordayım yani. Odaklanamayacağım. Şöyle hemen hızlı hızlı gidelim yani. Rüzgar var bugün. Bayağı rüzgar var. Bayramda bayağı bir yoğun geçireceğim bayramı. Ama stok videolarım var. Bayramda da sizi videosuz bırakmıyorum. Tabii ki de. Ee, bayağı stok videom var. Ee, Reels videoları da Shorts videoları da atıyorum. Onları da izlerseniz sevinirim. Orada da güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Ee, ay gözüme bir şeyler kaçtı ya. Şöyle devam edelim. Az kaldı zaten, varacağız. Ben kahvaltı yapmış mıydım yani? Kahvaltı yaptığımı hatırlamıyorum. Yapmıştım ya. Aynen, ilaç içtim çünkü. İlaç içtim. Her zaman kahvaltı yapmam gerekiyor. Normalde bazen yapmıyorum da ilaç içtiğim zamanlar ilaç içiyorum artık her sabah. O yüzden yapmak zorundayım. Bugün ne yesem acaba? Her şeyi de yiyemiyorum dişimden dolayı. Bugün ne yiyeceğiz? Şöyle devam edelim.
Mırım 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 mırım. Kısa bir video olabilir bu arada ya. Uzun olur mu bilmiyorum da. Neden kısa, kaç dakika sürüyordur ki? on dakika burası sür- sürse biz kessek zaten bitti dakika. <laughs> Neden beni akıl andırdı? Havalar ısınsın artık ya. Bütün kış motor sürdük. Cefasını çektik biraz, yaz gelsin sefasını sürelim ya. Vallahi billahi. Gözüme hep toz toprak kaçtı. Karşı otobüsten var ya. Yemin ederim. Evet, bu video da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çünkü iş yerine yaklaştım. Ee, çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Harika, harika. Lan lan lan.